Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü dersimiz peygamberler hakkında caiz olan vasıflardan bahsedeceğiz. Tabi peygamberler hakkında caiz olan vasıflardan bahsederken aynı zamanda peygamberlerin sadık olduğuna karşı, yani getirmiş olduğu, tebliğ etmiş olduğu şeylerde sadık olduklarına dair Allah Teala'nın onlara vermiş olduğu mucizenin tanımından, mucizenin ne demek olduğundan bahsedeceğiz. Daha sonra peygamberler hakkında caiz olan şeylerin faidelerini zikredeceğiz. Bundan önceki derslerde de peygamberler hakkında vacip ve müstahil olan şeylerden bahsetmiştik. Son olarak peygamberler hakkındaki son konumuz ise peygamberler hakkında caiz olan şeyler, peygamberlerin sıdkına delalet eden, yani peygamberlerin sadık olduğuna alamet olan mucize ve tarifi, mucizeyle nelerden ihtiraz ettik, hangi şeyleri çıkardık onlardan bahsedeceğiz. Bir de peygamberlerin hakkında bu caiz olan şeyler, hastalıktır gibi ve benzeri olayların faydelerinden bahsedeceğiz. İlk olarak peygamberler hakkında caiz olanlardan bahsedeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Thümme zekere mâ yecuzu fî hakkir rusul. Musannif Hazretleri peygamberler hakkında caiz olan şeylerden bahsetti. Fekale dedi ki ve yecuzu fi hakkihim aleyhimussalatu vesselam ma huve minel a'rad ey sıfatil hadise el beşeriye. Peygamberler hakkında caizdir. İnsanlar hakkında caiz olan, insanlarda bulunan vasıflar peygamberler hakkında da caizdir. Tabi insanlarda bulunan bu vasıflar peygamberler hakkında da caiz olması hangi vasıflar ve hangi kaide altında caizdir? Musannif Hazretleri buna da değinecek. Tabi beşeri sıfatlar peygamberler hakkında da caizdir dedik. Tabi hangi beşeri sıfatlar? Elleti la tueddi ila naksin fi meratibihim el aliyye. Peygamberlerin o yüce mertebelerine noksanlık, halel getirmeyecek vasıflar peygamberler hakkında da caizdir.
Tabi bunların misaline gibi ثُمَّ مَثَّلَ لِلْ أَعْرَادِ الْمَذْكُورَ, bu insanlarda bulunup da peygamberlere mertebelerinde noksanlık meydana getirmeyecek vasıflara Musannif Hazretleri şu sözüyle misal verdi. Kel maradil gayril müneffir. Hastalık nasıl ki insanlar hakkında caizdir, insanlarda hastalık bulunabilir. Aynı şekilde peygamberlerde de hastalık meydana gelebilir. Ama hangi hastalık? El gayril müneffir diye kayıtladı. Yani nefret ettirmeyecek, insanları yanına yaklaşmaktan nefret ettirmeyecek hastalıklar peygamberlerde bulunabilir. Ve nahvihi, ve bu gibi özellikler insanlarda bulunan hastalık gibi diğer özellikler de aynı şekilde peygamberlerde bulunabilir. Ne gibi? Mislil ekli, yemek yemek gibi. Ve şurbi, içmek gibi, su içmek gibi. Ve nikahi, evlenmek gibi. Ve nevmi, uyumak gibi. Tabi uyumak nasıl insanlarda bulunuyor? Aynı şekilde peygamberlerde de bu vasıf, yani uyuma vasfının bulunması caizdir. Ancak şöyle bir kaydı var. Lakin bi a'yunihim la bi kulubihim. Peygamberlerin sadece gözleri uyur. Yani gözleri kapanır ancak kalpleri değil. Lima varade, bu ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte bunu şöyle açıklamaktadır. Nahnu ma'aşiral enbiya tenamu a'yununa ve la tenamu kulubuna. Biz peygamberler sadece gözlerimiz uyur ve la tenamu kulubuna, ancak kalplerimiz uyumaz. Yani kalpleri daima Allah Teala'nın zikriyle meşguldür. Sadece gözleri kapalı olur. Dolayısıyla insanlara benzeyen tarafı, yani insanlarda nasıl ki uyku haleti var, peygamberlerde de aynı şekilde, ancak onların kalpleri hiçbir vakit Allah Teala'nın zikrinden gafil kalmaz. Sadece gözleri kapalı olur. Ve ken nisyani, aynı şekilde insanlarda unutkanlık nasıl varsa peygamberlerde de unutkanlık meydana gelebilir. Lakin ba'det tebliği, ancak tebliğ edecek şeyleri, yani tebliğ edilecek şeyleri, Allah Teala'nın tebliğ etmesi için onlara vahyettiği şeyleri tebliğ ettikten sonra unutabilirler. Ev fîmâ lem yu'meru bi tebliğihi, veya da Allah Teala peygamberlerine bildirmiştir ama insanlara bildirmesini emretmemiştir. Bu gibi şeyleri unutabilirler. Ve nisyanuhum minallahi Teala, diğer bir fark ise peygamberlerdeki unutkanlık Allah Teala'nın iradesi ve kudretiyle. İnsanlarda aynı şekilde yine nisyanı yaratan Allah Teala'dır. Ancak nisyanın sebebi insanlarda şeytan vesilesiyle olur. Yani gaflet vesilesiyle. Ancak peygamberlerde ise kesinlikle la mineşşeytani, şeytandan kaynaklı olmaz. İz leyse lişşeytani aleyhim sebil. Çünkü şeytan peygamberlere musallat olamaz. Çünkü masumdurlar.
Dolayısıyla insanlardaki nisyan genellikle şeytan ve vesvese yoluyla olur. Peygamberlerdeki ise sadece Allah-u Teala tarafından onun emriyle olur. Şeytanın herhangi bir şekilde musallat olması düşünülemez. Çünkü daha önceki derslerimizde de bahsettiğimiz üzere peygamberler masumdurlar. Günah işlemekten, herhangi bir gaflette bulunmaktan masumdurlar. Tabi Musannif Hazretleri dedi ki peygamberler hakkında caiz olan beşeri sıfatlar, yani insanlarda bulunması caiz olan sıfatlar aynı şekilde peygamberlerde de bulunabilir dedi ve bunları kayıtlarıyla beraber zikretti. Burada insanlarda bulunan vasıflar diye söyledi. Bununla şunu çıkardı. وَاحْتَرَزَ بِالْاَعْرَادِ عَنْ صِفَاتِ الْاِلَٰهِ. İlahta bulunan sıfatlar, yani yaratıcıda bulunan sıfatlar kesinlikle peygamberlerde bulunamaz. فَلَا تَجُوزُ عَلَيْهِمْ. İlahın yani yaratıcının vasıfları hiç kimsede bulunamaz. Peygamberlerde de aynı şekilde bulunmaz. Hilafen lin nasara, Hristiyanların hilafına. Fe innehum, yani Hristiyanlar, vasafu seyyidena İsa aleyhisselam, İsa aleyhisselamı ilahta, yaratıcıda bulunan vasıflarla vasıfladılar. Fecealuhu ilahen, haşa ve kella, onu ilah kıldılar. Dolayısıyla ehlisünnet itikadı yaratıcının vasıfları hiç kimsede bulunamaz. Sıfatlarını da açıklarken zaten söylemiştik. Sıfatlarından bir tanesi de muhalefetun lil havadis, yani yarattıklarına kesinlikle benzemez. Hiçbir sıfatı ne zatında ne fiillerinde hiçbirinde yarattıklarına benzemez demiştik. Dolayısıyla yaratıcının vasıfları sadece yaratıcıda bulunur ve hiç kimsede bulunmaz. Dolayısıyla peygamberler de yaratıcının vasıflarıyla vasıflanmazlar. وَاحْتَرَزَ بِالْبَشَرِيَّةِ عَنْ صِفَاتِ الْمَلَائِكَةِ. Aynı şekilde peygamberler meleklerin vasıflarıyla da vasıflanmaz. Meleklerin sıfatlarıyla. فَلَا تَجُوزُ عَلَيْهِمْ. Onların meleklerin vasıflarıyla vasıflanmaları da caiz değildir. Onlarda bulunan vasıflarla vasıflanmaları da caiz değildir. Hilafen li cehletil arabi fi za'mihim. Bazı cahillerin hilafına. Tabi önceden tefsirlerde de geçtiği üzere Peygamber Efendimiz hakkında, yani bu nasıl peygamber, bizim gibi sokakta geziyor, yiyor ve içiyor diye söylüyorlardı. Bunun amacı ise, yani bunun nedeni ise tamamen cehaletten meydana gelmekte. Çünkü onlar zannediyorlar ki enne rasule yekunu muttasifen bi sıfatil melaiketi. Peygamberler meleklerin sıfatlarıyla vasıflanır zannediyorlar. La bi sıfatil beşer, insanların vasıflarıyla değil, meleklerin vasıflarıyla vasıflanır zannediyorlar. Dolayısıyla peygamberliğini inkar ediyorlar. Fela ye'kulu ve la yeşrab. Peygamberlerin yiyip içmediğini, aynı melekler gibi olduğunu zannediyorlar. Tabi bu cahillikten meydana geliyor. Feettahum zalike. Tabi bu düşünceleri, bu cehaletleri onları nereye sürükledi?
İlâ tekzîbi nebiyyina seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatu vesselamın peygamberliğini yalanlamalarına sürükledi. Ki Allah-u Teala nitekim ayet-i kerimede o cahillerden şöyle bahsetti. Yani onların söylemiş olduğu şeyi şöyle hikayet etti Kur'an-ı Azimüşşan'da. Estaizu billah ve kâlû mâ lihâzer rasul. Dediler ki bu nasıl peygamberdir? Ye'kulut ta'ame ve yemşi fil esvak. Hem yemek yiyor hem de sokakta geziyor. Aynı insanlar gibi diye söylediler. Ve kad raddallahu aleyhim bi kavlihi. Allah Teala da onların bu sözlerine karşılık onları şöyle reddetti ve onları şöyle inkar etti. Ve ma erselna kableke minel murseline. Biz senden önce hiçbir peygamber göndermedik ki illa innehum leyekulûne ta'ame ve yemşûne fil esvak. Senden önceki gelen peygamberler de aynı şekilde çarşıda gezip yemek yiyorlardı. Yani önceki peygamberlerde de meleklerin sıfatı yoktu ki böyle bir şeyi iddia etsinler ve böyle bir şeyi iddia ediyorlar diye Allah Teala bu cehaletten meydana gelen itikadı bu şekilde inkar etti ve reddetti Kur'an-ı Azimüşşan'da. Aynı şekilde Musannif Hazretleri beşerde bulunan, yani insanlarda bulunması caiz olan sıfatlar peygamberlerde bulunuyor. Yani bulunması caizdir diye söyledi ve onu şöyle kayıtlamıştı. Elleti la tueddi ila naksin fi meratibihim. Yani hangi insanlarda bulunan hangi vasıflar peygamberlerde bulunabilir? İnsanlarda bulunup da peygamberlerin mertebelerinde bir noksanlık yapmayacak vasıflar bulunabilir demişti. Bununla beraber şundan ihtiraz etti. Yani şunu reddetti. Anil a'radil beşeriye el mueddiye ila naksin fi meratibihim. Onların mertebelerinde, yani insanlarda bulunup da peygamberlerde bulunduğu takdirde peygamberlerin nübüvvet, risalet mertebelerine noksanlık getirecek vasıflardan ihtiraz etti. Yani insanlarda bulunup da peygamberlerde bulunduğu takdirde noksanlık getirecek vasıflar varsa onlar peygamberlerde bulunmaz. Sadece peygamberlerde bulunduğu takdirde herhangi bir peygamberliğe noksanlık getirilmeyecek caiz olan şeyler bulunur. Bunlar ne gibi? Fela tecuz aleyhim kessamem. Sağırlık mesela peygamberler hakkında caiz değildir. Çünkü peygamberlik mertebesinde noksanlık meydana getirir. Vel ama aynı şekilde gözlerinin görmemesi. Bu da aynı şekilde peygamberler hakkında caiz olan vasıflardan değildir. Yani bulunması bulunabilir vasıflardan değildir.
Vel fehaheti ey ademil fasaha, konuşurken fasih olmaması mesela. Bu da aynı şekilde peygamberlerde bulunacak özelliklerden değildir. Vel beladeti ey ademil fetaneti, zeki olmaması mesela. Bu da aynı şekilde peygamberlerde bulunabilir vasıflardan değildir. Bulunması caiz olanlardan değildir. Vel fezazeti eyil gilzati, kaba olması aynı şekilde peygamberlerde bulunması caiz olan vasıflardan değildir. İnsanlarda bulunması caiz olan vasıflardandır ama peygamberlerde bulunması caiz değildir. Çünkü bulunduğu takdirde peygamberlik mertebesinde noksanlık meydana getirir. Aynı şekilde vel hirfetil hasise, düşük meslekler, yani insanda düşüklük meydana getirecek mesleklerin bulunması da caiz değildir. İnsanlarda bulunması caizdir ama peygamberlerde bulunması caiz değildir. Çünkü nübüvvet makamına noksanlık meydana getirir. Aynı şekilde vel emradil müneffirati, nefret ettirici, insanları yanından uzaklaştırıcı hastalıkların bulunması da caiz değildir. Ne gibi? Kel cüzzami vel barasi, cüzzam hastalığı ve aynı şekilde beras hastalığı, bu ciltte beyazlığın olması gibi. Bunlar her ne kadar insanlarda bulunması caiz olsa da peygamberlerde bulunması caiz değildir. Çünkü bunlar insanları nefret ettirici, yani yanından uzaklaştırıcı hastalıklardır. Dolayısıyla nübüvvet makamında, risalet makamında noksanlık meydana getirir. Ve bima tekarrara, sonuç olarak bilindi ki ennehu lem ya'me nebiyyun kattu, hiçbir peygamberin gözü yani görmeme gibi bir durumu söz konusu değildir. Anlattıklarımızdan sonuç olarak meydana çıkan hiçbir peygamberin görme konusunda gözünde herhangi bir problem yoktur. Velem yabrat meradan müneffiran, ve hiçbir peygamber de insanları nefret ettirici ve yanından uzaklaştırıcı derecede buna sebebiyet veren bir hastalığa yakalanmamıştır. Ve mâ vaka bi basari seyyidina Yakup. Musannif Hazretleri burada şu konuya girdi. Madem sonuç olarak bu çıktı, Yakup Aleyhisselam hakkında anlatılanlara ne diyeceğiz o zaman? Ve mâ vaka bi basari seyyidina Yakup. Yakup Aleyhisselam hakkında varit olan, bize ulaşan şeyler ise innemâ huve hicabun min tevasulit dumu' la ama. Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'ın üzüntüsünden dolayı sürekli ağlamasından gözünün görmemesi. Yoksa herhangi bir amalıktan veya göz görmeme, körlükten dolayı değil.
Yani gözünün görmemesinin nedeni herhangi bir körlükten dolayı değil, sürekli ağlamasından dolayı, gözyaşlarının sürekli akmasından dolayı gözünün görmemesi. Yoksa herhangi bir hastalıktan dolayı değil. Sürekli gözyaşı aktığı için ondan dolayı meydana gelmiştir. Yoksa herhangi bir amalık söz konusu değildir. وَلَمْ يَثْبُتْ اَنَّ سَيِّدَنَا شُعَيْبًا كَانَ دَرِيرًا. Aynı şekilde Şuayb aleyhisselam hakkında anlatılan doğuştan gözlerinin görmemesi de sabit değildir. Böyle bir rivayet sabit olmamıştır. Böyle aktarılan şey, yani böyle bir şey aktarılmamıştır, sabit değildir. Ve mâ vaka'a li seyyidina Eyyub. Aynı şekilde Eyüp aleyhisselam hakkında anlatılan minel maradı, yani insanların çokça zikrettiği yanlış bilinenlerden bir tanesi de Eyüp aleyhisselamın cilt hastalığının bulunması. Musannif Hazretleri ise buna şöyle cevap verdi. Ve mâ vaka'a li seyyidina Eyyub minel marad. Eyüp aleyhisselamın hastalığı ise innemâ kâne beynel cildi vel azmi. Eyüp aleyhisselamın derisiyle kemiği arasındaydı. Yoksa zahir dışarıda değildi. Dolayısıyla insanlar görmediği için herhangi bir müneffirlik, yani yanına yaklaştırmama, nefret ettirme gibi bir şey söz konusu değildi. Velem yekun müneffiran ve aynı zamanda müneffir de değildi. Hem deriyle kemik arasındaydı hem de müneffir değildi. Ve mâ iştehara fî kıssetihi. Eyüp Aleyhisselam'ın hakkında anlatılan birçok şey minel hikayat batilun la asle lehu. Yani müneffir olduğuna dair anlatılan birçok şey asılsız, uydurulan şeylerdir. Çünkü ehlisünnet itikadına göre, ehlisünnet inancı hiçbir peygamberin herhangi bir görmeme söz konusu olamaz. Aynı şekilde insanları nefret ettirici herhangi bir hastalığı da söz konusu olamaz. Dolayısıyla Musannif Hazretleri son olarak şunu söyledi. Vel hazeru kullil hazer. Sakınılması gereken, kesinlikle sakınılması gereken şey min i'tikadi ma zekerahu ceheletul müehhirin, bazı tarihçilerin zikretmiş olduğu şeylerden sakınılması gerekir. Ve tebi'ahum fihi ba'dul müfessirin mimma tadammene vasfı ba'dı rusulillah ve enbiyaihi bima la yeliku bihi. Yani ehlisünnet itikadı olan üzere olan kişilerin kesinlikle bazı tarihçilerin zikretmiş olduğu aslı olmayan peygamberlerde müneffir hastalık bulunduğuna dair yapmış oldukları rivayetlerden kesinlikle kişinin sakınması gerekir. Çünkü ehlisünnet itikadına terstir. فَلَا تَغْتَرَّ, böyle gelen şeylere inanma. وَاتَّبِعْ sahihal eser, yani bize sahih bir şekilde ulaşan rivayetlere tabi ol, onlara bak. وَدْعُ بِخَيْرٍ limen yuharrir, bu meseleyi de böyle güzel bir şekilde tahrir edip anlatan kişiye de dua et.
Tabi diğer ikinci bir konu, peygamberlerin hakkında caiz olan şeylerden bahsettik. Daha önce peygamberlerin sadıklığından bahsetmiştik. Sıdık sıfatından bahsetmiştik. Tebliğ ettiği her şeyde sadıktırlar. Allah Teala'dan bize ulaştırdıkları her şeyde sadıktırlar demiştik. Bunun delili ise mucizedir. Yani Allah Teala'nın peygamberlerini mucizeyle teyit etmesidir. Allah Teala bütün peygamberleri mucizelerle teyit etmiştir. Allah Teala'nın peygamberleri mucizelerle teyit etmesi, desteklemesi, peygamberlerin bize ulaştırmış olduğu bütün tebliğde, bütün her şeyde sadık olduklarını göstermektedir. Eğer sadık olmasalardı Allah Teala onları mucizelerle desteklemezdi. Allah Teala'nın onları mucizelerle desteklemesi şu yerdedir. Yani kulum benden ulaştırdığı her şeyde sadıktır ve doğru söylemiştir konumundadır. Peki mucize nedir? Vel mucizetu, mucize emrun harikun lil adeti, harikulade olaylardır. Ala vifki tahaddi, meydan okuma üzeredir. Makrunun bidaven nübüvveti evir risale. Nübüvvet ve risalet davası üzerine hem kendisinde nübüvvet veya risalet davası olacak, hem meydan okuma olacak, hem de harikulade bir olay olacak. Yani adetin dışında, süregelen, normal olan şeylerin dışında bir şeyin olması lazım. Tabi niye buna mucize denilmiş? Me'huzetun minel i'cazi, i'cazdan alınmış. Li i'caziha el gayra an muaradatiha. Çünkü mucizenin karşısında duran kişiler mucizeye karşı koymaktan acizdirler. Mucize karşısında olan kişileri, inkar eden kişileri kendisine karşı meydan okumaktan aciz bıraktığı için mucize denilmiş. Peki mucize nasıl olur? Ve tekunu kavlen kel Kur'an. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinden bir tanesi Kur'an-ı Kerim'dir. Ki birçok ayette de geçmektedir. Kur'an-ı Kerim'in mislini getirmekten Kureyş, Mekkeliler acizdir. O kadar fasih ve beliğ olmalarına rağmen Kur'an-ı Kerim'in bir mislini getirmekten acizdirler. Dolayısıyla mucize kavilli olabilir, Kur'an-ı Kerim gibi. Ve fi'len aynı şekilde fiille olabilir. Keneb'il ma'i min beyni asaibi nebiyyina aleyhissalatu vesselam. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın parmaklarının arasından su çıkması gibi fiille olabilir. Aynı şekilde ve inşikakil kameri lehu, ayın ikiye yarılması gibi aynı şekilde fiille yine olabilir. Ve aynı şekilde fiil ve kavlin dışında da olabilir. Ne gibi? Ke ademi ihrakin nari li seyyidina İbrahim aleyhisselam, ateşin İbrahim aleyhisselamı yakmaması gibi. Ne kavildir ne fiildir. Dolayısıyla mucize Risalet, yani peygamberlik davasında bulunup meydan okuma üzerine olup olan harikulade olaylardır. Kavli de olabilir, kavli sözle de olabilir, söz gibi, Kur'an-ı Kerim gibi. Aynı şekilde fiille olabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın parmaklarının arasından su çıkması gibi ve aynı şekilde ayın ortadan ikiye yarılması gibi. Ne kavil ne de fiil de olmayabilir. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşin yakmaması gibi. Ve mucize ilk başta da söylediğim gibi her türlü, yani her halükarda peygamberlerin sıdkiyetine delalet eder. Çünkü mucize Allah Teala'nın peygamberlerini mucizeyle desteklemesi şu konumdadır. Yani kulum benden ulaştırdığı her şeyde doğru söylemiştir, yerindedir. Peki mucizeyle ihtiraz ettiğimiz, yani mucizenin dışında kalan olaylar nedir? Mucizenin tarifinde makrunun bidaven nübüvveti evir risale. Yani o harikulade olaylar peygamberlik iddiasıyla beraber olması lazım. Yani peygamberlik iddiasında bulunan kişinin elinden harikulade olayın gerçekleşmesi lazım. Bununla beraber biz nereden ihtiraz ettik? Neyi çıkardık? El harikul ade lil adeti el mutakaddim ala da'ven nübüvveti evir risale. Bununla beraber harikulade olup peygamberlikten önce meydana gelen olayları çıkarttık. Bunlara mucize denilmez. Feleyse bir mucizetin ve yusemma irhasan. Bunlara irhas denilir. Bu ne gibi? Yani bu peygamberlikten önce peygamberleri destekleme amacıyla meydana gelir. Ne gibi? Ke izlalil gamameti li nebiyyina sallallahu aleyhi ve sellem kablel bi'se. Efendimiz'e peygamberlik verilmeden önce bir bulutun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sürekli gölgelemesi gibi. Bu harikulade bir olaydır. Peygamberliğinden önce meydana gelen olaydır. Dolayısıyla bu mucize değildir, irhas olarak isimlendirilir. Aynı şekilde yine ihtiraz ettiğimiz bu tarifle beraber çıkardığımız diğer bir konu ise el hariku lil ade ellezî yezhar ala yedil veliyyi. Evliyaullah, yani velilerin elinde gerçekleşen harikulade olaylar. Bunlara da mucize denmez. Bunlara da keramet denir. Çünkü her ne kadar harikulade bir olay olsa da mucizenin tarifinde demiştik ki peygamberlik iddiasıyla bulunduğu takdirde o harikulade olay peygamberlik iddia eden kişiden meydana gelirse mucize denilir.
Ama veli, Evliyaullah'ta peygamberlik iddiası bulunmadığı için öyle bir iddia olmadan harikulade bir olay meydana gelirse buna keramet denilir. Feleyse bi mucizetin, buna mucize denmez. Li ademi da'ven nübüvveti evir risaleti. Çünkü nübüvvet ve risalet yani peygamberlik iddiası bulunmadığından dolayı. Ve yusemmâ kerameten, bu keramet olarak isimlendirilir. Vel cumhur min ehli sünne, yani ehli sünnette cumhur ala cevazil kerameti ve vuku'iha fi hayatil veli ve ba'de mevtihi. Ehli sünnetin görüşü bir veliden, bir evliyaullah'tan hem hayatında hem de vefatından sonra kerametin meydana gelebileceğine dair ittifak etmişler. Ehli sünnet bu görüşü tercih etmiş. Yani bir veli hem hayatında hem de vefatından sonra kerametleri meydana gelebilir. Ve men kâle bi nefyiha la yultefetu ileyhi, bunu nefyeden, kabul etmeyen kişiye ise itibar edilmez. Bugünkü dersimizde peygamberler hakkında caiz olan vasıflardan ve kaidesinden bahsettik. Aynı şekilde mucizeden ve mucizeyle beraber ihtiraz ettiğimiz konulardan bahsettik. Bir sonraki konumuz ise peygamberlerin hakkında caiz olan şeylerin faydaları nelerdir? Onlardan bahsedeceğiz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.